Hocam. Öldüreceğim ulan sizi. Öldüreceğim ulan sizi. Öldüreceğim ulan! Öldüreceğim ulan sizi!
Ölmek. Sevdiklerin hep senin yüzünden ölüyor. Farkında mısın? Ne günahı vardı şimdi köpek Sadri'nin? Sen kalk. Memlekete binlerce polis yetiştir. Sonra bu ikisi yüzünden öl. Gerçi o da size bir manasız güvendi be. Niyeyse ne gördüyse. Ne o? Yüzüğü takmamışsın, hoca sana vermişti onu.
Kimsiniz lan siz? Kimsin lan? Kimsin oğlum sen? He? Kimsin lan? Kimsin oğlum? Kimsin lan? He? Kimsin oğlum? Kimsin ulan sen? Kimsin lan sen? He? Kimsin lan? Çıksana lan karşıma. Çık lan.
Onu öğrenmeye vaktin kalmayacak.
Ya kendimi senin yerine koyuyorum da Mert Barca. O kadar zor ki. Arkanda resmen hayatın boyunca intikam almak için yaşadığın adam duruyor. Sen boynunu bile döndüremiyorsun.
Ah! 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 Ah!
Yavaş, yavaş. Bir kaza çıkaracaksın, yavaş.
Gel lan. Gel. Gel lan. Ya şimdi beni öldür. Ya şimdi beni öldürün. Ya da öleceksiniz ulan. Gelin öldürün lan beni. Gel lan. Gel. Gel sen öldür lan. Ha? Ne bakıyorsun oğlum? Gel. Gelin lan.
Aslında haklısın Mert Barca. Sıradakinin baban olması lazım. Ama ben de olsam babamdan önce ölmek istemem. Sizin ikinizin yüzünden benim öyle bir şansım olmadı. Şimdi sizin de olmayacak.
Tünelde misin lan? Ha? Tünelde misin oğlum? Telefonun mu çekmiyor? Ha? İstetme. Gel lan. Nefes alışverişin değişti. Ne oldu oğlum?
Sana, sana bir iyi bir kötü haberim var, hangisini söyleyeyim?
Gel yüzüme söyle. Gel lan yüzüme söyle gel. Gelsene lan korkak. Bu işletmeye patron mu diyorsunuz lan siz? Bu kadar mı lan gücün? Daha sıkı vurun lan bana. Daha sıkı vurun. Daha sıkı vurun lan bana.
Dayakla acısını hafifletmeyin. Ben senin için iyi haberle başlayayım. Senin bu cürmün var ya, hani Ranza arkadaşın Sarı Kovboy. O gitmiş, Semih'i almış. Bu senin için iyi, benim için kötü haber. Şimdi gelelim benim için iyi, senin için kötü habere. Bu Sarı Kovboy Semih'i aldığı gibi buraya getiriyor. Yani bu eşittir. Üçünüzü birden böyle yan yana ip gibi dizip ben...
Lan fare. Lan fare.
Oğlum, M K C Semih Karan'ı aldıysa seninle oynayacağız oğlum biz. Seninle kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacağız oğlum biz. Kendine bir helikopter uçak tut. Anca kaçarsın.
Aha, tamam. Anlaştık. Ben şimdi tuşa bastım, tamam. Hadi sen kendi işine bak, ben kendi işime.
İyi bastın mı lan? İyi bastın mı lan ha?
Burada duralım abi. Eyvallah.
Döneceğim mi abi? Bekleyeyim mi?
Eyvallah. Vallahi bekleyenim olsun çok isterdim ama gerek yok.
Efendim abi?
Yani şimdi beni beklersen seni bekleyenler çok üzülecek. O yüzden al bakalım. Eyvallah. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Demiray Bey. Babanız.
Kötüye mi gidiyor?
Maalesef.
Az kaldı. Dayan. Sana bunu yapanların birazdan parçası bile kalmayacak.
Semih nerede?
Patron nerede?
Patron benim.
Ya sen ne yapıyorsun ha? Bunları sigortalatıyor musun? Yani çünkü ben sen olsam hayat sigortası falan yaptırırım. Bir ayakları çukurda.
Semih nerede?
Önce Barca.
Alper.
Dinliyorum.
Bu arkadaşı da diğer yakışıklının yanına at.
Hayır.
Şş. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum burada, manyak mısın lan sen? Semih nerede?
Önce Semih.
Kaçı sakın. Sakın oğlum, sakın sakın sakın. O herif senden benden daha değerli lan.
Aa yeter ya gerçekten Semih, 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 Semih. Ne Semih'miş be arkadaş. Bak bunu alıyorum tamam mı? Sonra adamınızı veriyorum bu kadar.
Oğlum herif polise verdin değil mi lan? Oğlum herifi polise verdim de mal gibi buraya gelmedim de lan bana.
Bir şey konuşuyoruz. İzin ver. Ne konuşuyorduk?
Boş konuşuyorduk.
Kim salak.
Oğlum şuursuz musun lan sen? Şuursuz musun oğlum lan? Sen benim ölmek için sana ihtiyacım mı var lan?
Vallahi seni de çok iyi gördüm ya. Yani maşallah bomba gibisin. Gerçekten.
Alper, duyuyor musun beni? Bombayı aktive et Alper.
Semih yerini söylemek için beş dakikanız var. Basketbolda uzun süre. Burada kısa.
Madem benimle ölmeye geldin, adamı adam gibi bir yere sakladığını söyle lan bana. M K C. Oğlum sakladım ne lan? Bir yere sakladım de o iti.
Nasıl oldu Sadri Hoca? Orada mıydın?
Gittiğimde ölmüştü.
Ha, geç gittin.
Ne? Ne diyorsun oğlum lan sen? Ne geç gitmiş lan? Saatim var bunun.
Daha erken gitseydin ya.
Oğlum zaten bak içim darlanıyor.
Ya anlamıyorum kimin aklına gelir bizi orada aramak.
Sadri Hoca'nın yardım ettiğini öğrenmişler bizi kaçırırken.
Köpek Sadri ya. Yani koskoca köpek Sadri ya.
O katili var ya o katili. İşte o katili onu tanıyordu.
Nereden anladın?
Evinden bir boğuşma izi bile yoktu. Bana yüzüğü verdiğini bile biliyor. Patron denen.
O dövmeli olan herif.
Ne dövmeli herif bu oğlum. O yüzünü saklayan it.
Gemilerin sahibi.
Buyurun efendim kahveniz. Müsaadenizle.
Var ya onu yakalarsam.
Ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Onu alıp teslim mi edeceksin Semih gibi? Oğlum ödül mü veriyorlar sana burada ha? Kampanya falan mı var?
Sen rahat ol, elbette bir planımız var.
Ben de bundan korkuyorum ya.
Öyle bir plan ki var ya tüm dedeler torunlarını anlatacaklar.
Alper.
Efendim, son iki dakikaları.
Hmm. Beni duymalarını sağla.
Sen hani bu teşkilatta beyin falan diyorsun ya.
Hı.
Düşünme.
Göreceksin. Öyle bir işe yarayacak ki.
Öbür dünyaya yönelik herhalde.
Oğlum sen nerede olduğunu biliyor musun Semih'in?
Kafan mı güzel oğlum senin ya?
Evet gençler. Eller havada mı? Eğleniyor muyuz? Evet. Son kırk beş saniyeniz ve soru çok basit. Semih nerede?
Rahat ol, emniyetli bir yerde.
Ben de sizi emniyetli bir yere göndereceğim. Sen de rahat ol. Hatta bak o kadar merhametli bir adamım ki bütün sevdiklerinizi de arkanızdan göndereceğim. Bir bir.
Hayır yani öyle bir yere koydum ki adamı. De ki emri hak vaki oldu, biz öldük. Polislerin adamı bulması ikindiyi bile bulmaz. Zaten sen malını tanıyorsun değil mi yani? Ama yine de bir profilini anlatayım. Semih öyle bir herif ki otuz yıl hapise yatacağına öksürür. Yani itirafçı olur. Sen de bu esrarengiz havalardan bir yüz sene yersin. Biz buna ne diyoruz Barca?
Muhteşem yüzyıl. Ne oldu lan? Alo! Ne oldu oğlum? Bir şey mi kırıldı lan?
Kalbi kırıldı. Ne oldu patron, üzdük mü seni? Bak gönlünü alacağım. Sana bir imkan vereceğim, Semih'i bulacaksın. Ama önce bu bombayı durduruyorsun, bize bir araba ayarlıyorsun ve içinde bir telefon olacak.
İmkan mı imkan yok kardeşim. İmkan mı imkan yok. Semih bizde. Semih bizde.
Ulan siz altınıza koyduğum şeyi çocuk bezi mi zannediyorsunuz? Birazdan parçanız kalmayacak. Beyinsizler, ne anlatıyorsunuz?
Bak ben yardımcı... Pardon, sayende eski yardımcımı arayacağım. Semih Kara'nın yerini söyleyeceğim ona. Sen de o sırada duymuş olacaksın ve göreceğiz önce sen mi yoksa polisler mi bulacak adamını?
Laps.
Ulan! Ulan! Hapis sizin için bir şanstı. Değerlendiremediniz. Ha? Bu da sizin için köprüden önce son çıkış. Bence bunu
Patladı. Ne oldu lan, bembeyaz oldun M K C?
Kim, ben mi?
Terlemişsin lan.
Ya, havasız ondan.
Oh be. Kapat lan, kapat kapat. Kapatsana oğlum. Kolender yapıyor M K C hasta olacak. Kapı oğlum.
Bak germe beni, germe.
Buyurun.
Buyurun lan. Kalk M K C kalk.
Vay vay vay. Helal olsun size ya gerçekten ne güzel bir uğurlama. Bak araba kapıda. Cezaevinde bir telefon bile vermediler bize. Bravo.
Seni bulacağım seni.
<sighs> Helal olsun ya gerçekten. Telefon da burada. Helal. Bak şimdi manyak bir şey yapma, plan işliyor.
Semih'in yerini söylemeden kontağı çalıştırırsan ölürsünüz.
Evet mantıklı. Çok mantıklı. Değil mi Barca? Manyak manyak bir şey yapma.
Oğlum ölsek de zaten bizimkiler Semih'i konuşturur.
Sadri Hoca'nın intikamını almadan olmaz. Volkan.
Komiserim. Neredesiniz? Ay neredesiniz? Neredesiniz?
Ha, bak Volkan, şimdi sana Semih Kara'nın yerini söyleyeceğim. Bir çekici tarafından alınmış bir arabanın bagajında, tamam mı? Yani tam kucağınıza gelecek emniyet otoparkına. Sultanahmet istikametinin orada.
Gel bir öpeyim lan seni.
Bırakın! Onlar buradan çıkamayacak zaten. Herkes diğer çıkışa.
Ya! Her yerim cam oldu be.
Aferin lan. Aferin sana. Semih'i polislere teslim etmişsin.
Ya dikkat et, öldüreceksin bizi şimdi.
Sadri Hoca'dan bayağı bir şey öğrenmişsin sen ha.
Ya buna ileri zeka polislik derler.
Çıkışta adamlar olabilir.
Rahat ol, inişin top oynuyorlar.
O sen geldiğin için olmasın. Senin polis teknikleri de iki ileri bir geri bakıyorum.
Ha.
Merkez tekrar ediyorum. Sultanahmet tarafından çekilen bir aracın içinde şüpheli şahsın olduğu bilgisi geldi. Olay
Şeyim kalmadı. Ah,
Boşa atma, boşa atma.
gerçekten seninle tanışmadan önce ne kadar güzel bir hayatım vardı. Yani dünya standartlarında bir hayatım vardı. Ah ah.
Harbi lan bu parayı nereden buluyorsun sen?
Oğlum sana ne ya? Şimdi mi? Şimdi mi açacaksın bu mevzuyu?
İyiydin ama.
Sen de fena değildin ama bir şey diyeceğim. Bence bana fazla alışma çünkü her seferinde hayatını kurtaramam.
Sen, beni.
Bazı şeyleri kabullensen rahatlarsın aslında. Senden hep bir tık daha iyiyim ya. Okulda da öyleydim.
Neye göre?
Devletin kayıtlarına göre birincilikle bitiren benim. Amerika'ya özel eğitime gönderilen benim. Daha sayayım mı?
Teorin iyi. Notlar falan hep beş peki. Ama pratik zayıf oğlum sende.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.